Merhaba arkadaşlar, selamun aleyküm. Ailenizin çeyrek ünlüsü Fakir'le akşam haberlerine hoş geldiniz. Adana'da Suriyeliler ellerinde silah, bıçak, sopalarla sokağa çıkmış. 6-7 kişi gövde gösterisi yapıyor. Aman gaza gelmeyin. Birileri sokakları karıştırmaya çalışıyor. Sakın bunların oyununa gelmeyin arkadaşlar. Detaylar videomuzda. Videomuza geçmeden önce beğenmeyi, paylaşmayı, kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Zamcıkçı geldi, zamcıkçı. Hu hu. En güzel aşklar reisinizin zamcığıyla başların bugünkü bölümünde benzine 63, motorine 94 kuruş sokmuşlar. Sakin olun arkadaşlar. Reis sokuyorsa vardır bir bildiği. <laughs> Ya. Efendim, benzin İstanbul, Ankara, İzmir artık Türkiye'nin genelinde 13.50'nin üstüne çıkıyor. 1 litre benzin 13 TL'nin üzerine çıkıyor. Yani 14'e şurada 10-15 kuruş kaldı. Motorin de 13.50'nin üzerine çıkıyor. 1 litre motorin. Ya işte. AKP'li arkadaşlar ne diyordu? Dolar 18 TL. He. Mazot, benzin 12 TL. Dolar düştü 13 TL'ye. Benzin, mazot çıktı 14 TL'ye. Şimdi sormak lazım. Reis kime darbe vurmuş oldu sayın AKP'li arkadaşlar? He? Evet. Konuşsana. Halay çekmesini biliyordun. Mal at yalı kardeşim. Hadi buyur. Hadi. Has bahçede kırmızı gül destesi, ben olmuşam Tayyip'imin hestesi. Gidek görek reise biat edek, şimdi gelir Tayyip'in zamcık sesi. <laughs> Önemli bir haber arkadaşlar. Milli Eğitim'in yatırım bütçesi ne kadar? Bunu konuşuyoruz. Geçtiğimiz günlerde Milli Eğitim Bakanı Mahmut Urfa'ya gitmişti. Bir okulu ziyaret etmişti. Veliler, öğrenciler etrafına toplanmışlar. O da bahçeye bakmış, basketbol sahası göremeyince okul müdürüne, oranın Milli Eğitim Müdürüne tepki göstermiş. Siz ne biçim insansınız, ne biçim adamsınız? Para istediğinizde vermedik mi? Neden buraya bir basketbol sahası yapmadınız demişti. Vermemiş. Çünkü MEB'in yatırım bütçesi düşürülmüş. 1998 yılında zirveyi görüyor. %30 yatırım bütçesi. MEB'e ayrılan paranın içerisinde %30. 2002 AKP iktidarıyla beraber bu bütçe %17'ye düşüyor. Bak 2020'de kaça düşüyor? %4'e.
Allah'tan araya korona giriyor. Bak. %7'ye çıkartılıyor. 100 bin derslik ihtiyacı varmış MEB'in. Karşılayamamışlar. Eğitimciler isyan ediyor. Kardeşim %4 ile %7 ile hiçbir şey yapamazsın. 100 bin derslik ihtiyacın var. Okullardaki mevcut öğrenci sayısı 500'ün üzerine çıktı. Yetişemiyoruz diyor. Tepki gösteriyorlar. Bırakın spor salonu yapmayı. Biz demirbaşların başına bir şey gelir diye korkuyoruz. Siz kalkmış spor salonundan bahsediyorsunuz. Basketbol sahasından bahsediyorsunuz. Korona geldi. Dezenfektan sıkıntımız var. Okullar temiz olsun. Nasıl olacak? Orada eğitimci diyor ki, bakın ben haberi okuyorum arkadaşlar size. ABD diyor, koronadan diyor, öğrencilere, okullara diyor, öğrenci başı diyor 1500 dolar para gönderdi diyor. Hollanda 2500 avro gönderdi diyor. Türkiye ne kadar gönderdi okullara? Öğrenci başı 20 TL. <laughs> Bak ABD öğrenci başı 1500 dolar. Hollanda 2500 avro. Türkiye sadece 20 TL. Ben haberi okuyorum. Varın siz düşünün. Bu haberi de çocuğu olanlara, çocuğu okula giden arkadaşlarınıza gönderin. Sonra gidip okulda müdüre, öğretmene tepki göstermesin. Sebebi bu arkadaşlar. Düşündürücü. Türkiye'deki akaryakıt zamcıklarına sadece çiftçiden veya sıradan vatandaştan değil, artık sanat camiasından da sesler gelmeye başladı. İsyan ediyorlar. Bunlardan birisi Gökhan Özoğuz. Gökhan Beyciğim, ben demin 915 TL'ye bir depo motorin aldım. Bu memlekette artık 1000 TL'ye bir depo yakıt alıyorsun. Birileri hala çıkıp konuşuyor. Rezalet, rezalet, rezalet. Şahan Gökbakar da ona cevap veriyor. Arabada ne içmiş kardeşim maşallah. Ne yapalım artık, bizim çocukların akülü arabasına bineceğiz. Yapacak bir şey yok. İki de simit aldık mı yanımıza tamamdır. Bir de şu elektro gitarı bırakın. O da çok çekiyor. Ha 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 ha. Sayın Gökhan, Sayın Şahan. Sormak lazım. Altınızdaki arabaların değeri reisten önce ne kadardı? He? Gökhan'cığım tahminen 500 bin liraydı. Şu an 2 milyon. Ya. Şahancığım tahminen 500-600 bindi. Şu an 2 milyon. 2 milyonluk arabaya biniyorsun da bir depo mazota 1000 lira vermek zoruna gidiyor. Hey, nanı körsüz ula. Nanı kör, nanı kör. Onu bulamayanlar da var. Ne diyor şimdi AKP'liler? Arabayı sat. <laughs> Alamıyor ya. Tabii.
Alamadığından dolayı kıskanıyor. Gözü var. Gözün götüme, gözün götüme, gözü olanın gözü götüme. Bak nazar duasını da okuduk. Kıskanıyor. Alamıyor. Çekememezlik var. Senin akaryakıt alamadığını, alırken zorlandığını ya da sinirlendiğini görüyor ya. Oh diyor. Oh diyor. O da benim durumuma düştü diyor. İşte biz bu yüzden bu haldeyiz. Ya ve daha da beter olacağız. Göreceksiniz. Düşündürücü. Kazakistan'daki olayları biliyorsunuz arkadaşlar. Halk sokağa döküldü. Hükümet istifa etti. Millet sokaklarda. Tabii ki arada provokasyonlar olacak, provokatörler olacak. Bu çok normal. O kadar insanın olduğu yerde bunun olması normal arkadaşlar. Birileri tabii korkuyor, tedirgin olmuş. Bu sırada Kazakistan'ın, tamam mı, genç daha çıtır mafya babalarından, suç örgütü liderlerinden Vahşi Arman lakaplı Diki Arman. Bu Diki'nin, bu Vahşi Arman'ın Sedat Peker'le, Alaaddin Çakıcı'yla, bu Antalya'da öldürülen Sedat Peker'in videolarında bahsettiği Guli, mafya babası Guli ile de fotoğrafları var. Hatta Dışişleri Bakanımız, evet, Mevlüt Çavuşoğlu'yla da fotoğrafları var. Suç örgütü lideri Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu. Ya hemen yanlış anlıyorsunuz abi. Mevlüt Çavuşoğlu Kazakistan'ı ziyaret ettiğinde gelmiş Mevlüt Çavuşoğlu'nun elini öpmüş. Ya bu kadar abartmayın ya. Çok nankörsünüz ya. İşiniz gücünüz fesatlık yapmayın. Şimdi bunu yakalamışlar. Bizim Vahşi Arman'ı yakalamış Ruslar. Burada Rus medyasından gelen bilgi arkadaşlar. Türkiye'ye odaklanmış ve yerel siyaset kurumuyla bağlı olduğu belirtildi. Rus medyasında çıkan haber. Türkiye'ye odaklanmış bu suç örgütü lideri, yerel siyaset kurumuyla bağlı olduğu belirtildi. Yani biz bunu öttürdük mü diyorlar bunlar. Bu konuştu. Hani Türkiye'den emir alıyorum mu diyor burada. Ya da ey reis biz bunu yakaladık. Öttüreceğiz haberin olsun mu diyorlar acaba. Yarın öbürsü gün ansızın reisin Rusya ziyareti, Putin ziyareti, Putin aşkı yani bir anda kabarabilir. Bir baktık aa reis Rusya'da. <laughs> Belki de bunu isteyebilir. Da gitti ya şeye, Amerika'ya. Zarrab'ı istemeye. <laughs> Emine Erdoğan da o kimdi la? Obama'nın karısının adı neydi? Unuttum ha. <laughs> Moda gözü unuttum, gördün mü? Seni yer yuda. Gorba gorun kızı. Ona demiş ki Zarrab'ı versene. <laughs> Emine abla demiş ne diyorsun kız sen? <laughs> Vallahi ya neler neler ya. <laughs> Düşündürücü. AKP'li Numan Kurtulmuş'tan inciler. Bizi diri tutan, bizi canlı tutan, bizi ayakta tutan dava şuurumuzdur. Milletimize hizmet aşkımızdır. Oy kıyamam. Yani Harun gibi gelip Karun gibi gitmek değil he. Bunu diyordun AKP'ye. Erdoğan'a zamanında sen bunu demiştin. Sonra Erdoğan'ın yanına geçtin. Harun gibi geldin, Karun gibi gidiyorsun dediğin adamın yanına geçince Harun gibi gelip Karun gibi gidiyorsun demektir. Ne davası bu? He? Ne şuuru? Hani dava derken hemen yanlış anlamayın arkadaşlar. Davanın üstünü çizin, dolar yaz. <laughs> Ya da altına ekleyin ihaleler. Tabii. Önemli. İhale şuuru, dolar şuuru. Ya bunlar sürekli canlı durmak zorundalar. Diri durmak zorundalar. Çünkü birbirlerinden ihale koparıyorlar. O girmesin ben gireyim, ben girmeyeyim o girsin. O girsin şu kadar alsın ben ondan bu kadar alayım. Oğlum bunların hepsi taktik la. Vatandaş da zannediyor ki hizmet. Düşündürücü. Yer Adana, bir grup Suriyeli. Ellerinde silah, döner bıçağı, sopa. Sokakta yürüyüp video çekip sosyal medyada paylaşıyorlar. Tabi birileri de bunların videosunu çekmiş, sosyal medyada paylaşmış. Tepkiler gelince devlet harekete geçmiş, sözde bunları gözaltına almışlar, sınır dışı edeceklermiş. Burada sormamız gereken soru şu. Birincisi, bunlar ellerinde silah, döner bıçağı, sopayla nereye gidiyorlar? Ya da nereden geliyorlar? Kavgaya mı gidiyorlar, kavgadan mı geliyorlar? O videonun sonunda veya öncesinde kavga olmadıysa bunların döner bıçağı, silah ve sopayla sokağa çıkmalarının amacı nedir? Ya da bunları sokağa çıkartan güç hangi güç? Dünkü videomuzda Rasim Ozan Kütahyalı'yla ilgili bölüm. Yani videonun 15. dakikasından sonrasına geliyor galiba. Orada bir şey söylemiştim. Rasim ne diyordu? Ortalık karışacak. Değil mi? Hani siz sokağa çıkmasanız bile bunların getirdiği Suriyeliler, Afganlar var diyorduk. Değil mi arkadaşlar? Kendi adamları, asker kendisinin, polis kendisinin, bekçi kendisinin, Sadat kendisinin diyorduk. Her türlü provokatif eylem olabilir, aman dikkat edin diyorduk. Ha, onlardan birisi olabilir. Birilerinin nabzını ölçüyor olabilirler. Acaba halk nasıl tepki gösterecek diye. Bu tarz oyunlara gelmeyin arkadaşlar. Bu tarz oyunlar çok oynanacak.
Adamın kendisi çıktı, ne dedi? Sokağa çıkacaklarmış. Çıkın da görelim. Sizi kovabildiğimiz yere kadar kovarız. Muhalefet ne dedi? Kılıçdaroğlu, Meral Akşener. Sokağa çıkmak diye bir şey yok. Sandığa gidiyoruz dedi. İstediği tepki gelmedi. Dövüş istiyordu, kavga istiyordu. Onu bulamadı. Ondan dolayı arkadaşlar her şey olabilir. Sakin olmak lazım. Gaza gelmemek lazım. Her videoda harekete geçmeyin. Her videoda insanları sosyal medyada ayaklandırmaya çalışmayın. Çünkü Suriye'den bir videoda olabilir. Sırf sizi sokağa çekmek için. Suriye'de sokakta böyle bir video çekerler. Ve Türkiye'deymiş gibi de gösterirler. Dünkü olaydan bahsetmiyorum. Tamam, onları gözaltına aldık dediler. Sınır dışı edeceğiz dediler. İster inan ister inanma. Ben inanmıyorum da. Ne sınır dışı? Böyle bir şey olabilir mi ya? Ey yavrum ey. Düşündürücü. Son Osmanlı İmparatorumuz Recep Tayyip Erdoğan'ımız dünya bizi kıskanıyor diyordu. Dünyanın kıskandığı Türkiye'den yurdum insanı manzaraları. Yer Çanakkale. Bit pazarı. Yani eski giysilerin satıldığı bit pazarından görüntüler. Bit pazarında satılamayan ürünleri çöpe atmışlar. Bak, normal pazar değil, bit pazarı. Giyilmiş, kullanılmış kıyafetlerin satıldığı pazar. Ve burada satılamamış ürünler çöpe gidiyor. Çöpe giden ürünleri vatandaş gidiyor, çöpten topluyor. Çocuğuna, kendine. Bir tarafta son Osmanlı İmparatorumuz dünya bizi kıskanıyor derken diğer tarafta Çanakkale bakın Erdoğan'ı sırtından nasıl bıçaklıyor. Şimdi Erdoğan bu durumu yurt dışına, Putin'e, Biden'a nasıl anlatsın? He? Macron'a nasıl anlatsın? Demeyecekler mi? Ey reis, madem biz seni kıskanıyoruz, ola senin insanın giyecek kıyafet bulamıyor, çöpten kıyafet alıyor. Bu nasıl Türkiye demezler mi? Onun için arkadaşlar yapmayın. Reisi sırtından vurmayın. Gerekirse tam ağaç yaprağıyla <laughs> avret yerlerinizi kapatın ama çöpten giysi almayın. Burada reisi düşünün ya. Tamam, reis sizi düşünmüyor olabilir. Abi gelinen noktaya bak ya. İnsanlar çöpten kıyafet topluyorlar. Gülüyoruz, eğleniyoruz eyvallah da. Bak. Bunu AKP'ye göster bu fotoğrafı. Bunlar Suriyeli der. Bunlar Afgan der. Onlar insan demez. Böyle bir kitle, böyle bir zihniyet. Ne Suriyelisi ne Afganı kardeşim.
Normal yurdun insan işte. Bak çöpten giysi topluyor. Düşündürücü. Malatya'da vahşileşmiş insan dehşetiyle karşı karşıya kaldık arkadaşlar. Konu iki grup arasında çıkan kavga. Kavgayı yatıştırmışlar. Gruplardan biri gitmiş, daha kalabalık gelmiş. Daha kalabalık gelince diğer grupta da pitbull köpeği varmış. Çocuk pitbull köpeğini grubun üstüne salmış. Köpek de önüne geleni ham yapmış. <laughs> Tamam mı? Şimdi arkadaşlar köpeği almışlar. Tabii sahibi köpeği kıs kıs yaptığı için sahibi de karakola gitmiş. Bir 5-6 kişi yaralanmış. Burada köpeğin suçu ne? Tam diğer olayda çocuğu parçaladığı olayda eyvallah. Köpeği de sahibini de suçladık da burada hayvanın suçu ne? Yani hayvan dönüp sahibine kıs kıs dediğinde sahibi poççigin yiyorsa hadi sen dövüş mü deseydi? Gitmiyorum lan. Bir köpeğe 10 insan mı diyecekti? Hayvan ya, aklı yok da. Salarsın gider. Şimdi burada ne olacak? Hayvanı uyutacaklar. Canından olacak. Niye? Kötü sahibi yüzünden. Bak diğer olayda nasıl eleştirdiysek burada hayvanın hakkını teslim etmemiz lazım. Düşündürücü. AKP'li yandaş gazetecilerden Nagihan Alçı, Suriyeli TV'nin İstanbul stüdyosunu ziyaret etmiş. Aynı havayı soluduğumuz insanlarla aramıza cam duvarlar örmek iki tarafa da kaybettiriyor diyor. He. Bayram değil seyran değil. Bizim Nagihan durduk yere gidip Suriye TV'yi ziyaret ediyorsa çıkar ve menfaati vardır. Artık orada ne gibi bir program yaptıracaklar? Hangi programın konuğu olacak? Haftada kaç defa çıkacak? Bunun karşılığında acaba ne kadar ücret alacak diye düşünüyoruz. Kesinlikle hayır. Böyle düşünmeyin arkadaşlar. Size yakıştıramıyorum. Nagihan Hanım öyle bir hanımefendi. Tamam, zamanında aynı şeyleri cemaat için söyleyip sonra sırtından vurmuş olabilir. Söylediklerini söylememiş gibi davranmış olabilir. Bankasya'dan çekmiş olduğu o krediyi ödememiş de olabilir. Tamam, bunların hepsini yapmış olabilir. Ama sonuçta o bir insan. Onunla aramıza cam duvarlar örmeyelim. <laughs> Ya abi, buradan Suriyelilere sesleniyorum. Nagihan sizi övmeye başladıysa, yani bu işin içinde bir iş vardır. Kendinize mıkat olun, demedi demeyin. Yani bir işin içine Nagihan burnunu soktuysa sonu kastırı. Düşündürücü. Gazeteci Barış Pehlivan'ın dünkü yazısı. Olaylar olaylar. Erdoğan, Adalet Bakanı Abdülhamit Gül'ü fırçalamış. Sebebi de 15 Temmuz sonrası suçsuz yere cezaevine atılan insanlar.
Bununla ilgili Barış Pehlivan diyor ki, delil yoksa neden tutukladınız dedi Erdoğan. Böyle giderse daha çok para çıkar cebimizden. Açar mısınız dedim. İki haber gösterdi. Birisi Anadolu Ajansı 2 ay önce Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi AHİM çoğunluğu FETÖ mensuplarının yaptığı 30.063 başvuruyu reddetti. Diğeri de aynı günlerde AHİM 15 Temmuz sonrası KHK ile görevden uzaklaştırılan 427 hakim ve savcı tarafından açılan davalarda hak ihlali hükmetti. Davacılara her birine 5000 euro tazminat ödenmesine karar verdi. Darbe girişimi sonrası görevden uzaklaştırılan memurlara ilişkin AHİM gündeminde 5000 başvuru daha bulunuyor. Aynı konuda ama farklı açılı haberlerde konuştuğum kişi bugün dünden belliydi diyerek yargı kulislerinde fısıldanan bir kritik görüşmeyi anlattı. Yıl 2018, Adalet Bakanlığı'ndan bir heyet resmi ziyaret için Strasbourg'da. Temaslar bitiminde AHİM yetkilileriyle 15 Temmuz sonrası ülkede yaşananlarla ilgili fikir alışverişi yapıyorlar. Deniyor ki AHİM Başkanı orada bulunan Adalet Bakanı müsteşarına şöyle özetlenebilecek bir konuşma yaptı. Darbe girişimi sonrası yaklaşık 4500 hakim savcıyı meslekten ihraç ettiniz. Evet, devlet kamu gücünü kullanan kişilere karşı görev zafiyeti yaşarsa bu tasarrufta bulunabilir. Ancak ihraçlar sonrası dosyasına hiçbir aleyhte delil konulamayan yaklaşık 800 hakim savcı tespit ettik. Bir bölümünün aylarca tutuklu kaldıktan sonra beraat ettiklerini ya da takipsizlik kararı aldıklarını gördük. Bu tutuklamalar nedeniyle Türkiye'yi ciddi tazminatlar bekliyor. Kısaca elde somut delil yoksa neden sadece idari tasarruf ile yetinmeyip bir de adli tahkik yapıldı diyor. Bu sözleri duyan bakanlık heyetindeki isimler bir şeyler anlatmaya çalışmış ancak moraller son derece bozuk şekilde Türkiye'ye dönülmüş. İşitilen uyarı hemen Adalet Bakanı Abdülhamit Gül'e anlatılıyor. Gül de durumu Cumhurbaşkanı Erdoğan'la paylaşıyor. Saraya gitmiş. Aldıkları cevap çok ilginç. Hani Erdoğan Merkez Bankası rezervi düşerken ben yoktum, Cumhurbaşkanıydım dedi ya. Meğer yıllar önce de kapalı kapılar ardında kendi kadrosundaki isimlere de benzer tavrı sergilemiş. AHİM'in uyarılarını dinledikten sonra şu sözleri söylüyor. Adamlar doğru söylemiş. Madem delil yoktu neden tutukladınız? Yani Cumhurbaşkanı yine hiçbir sorumluluk hissetmemiş. Suçu etrafındakilere atıyor. Ben suçsuzum diyor. Madem delil yoktu niye tutukladınız diyor. Ya.
Geldiğimiz nokta FETÖ davalarından tutuklu kalıp da beraat edenler haliyle tazminat davaları açıyor. Hazine Maliye Bakanlığı da bu kararlarda imzası olan isimleri Hakimler Savcılar Kurulu'na HSK'ya şikayet ediyor. Deniyor ki HSK'da bu yargı mensuplarına dair açılan yüzlerce soruşturma evrak varmış. Tilki tilkiye, tilki de kuyruğuna. Squirtle, Wartortle, Bulbasaur, Pikachu, elektrik şok. Ya. Şimdi o tazminatları tıpış tıpış ödeyeceksin. Daha dur, bunlar başlangıç. Daha gidemeyenler, başvuramayanlar var. Onlar da bir başvursunlar. Bakalım ne olacak? Bugün 5000 avro. Yarın 10.000, 20.000, belki 100.000. O kadar zulüm, işkence, suçsuz, günahsız insanlara. Ya yaparken problem yok. Herkes uyardı. Bak yapmayın, yarın öbürsü gün hakimler, savcılar. Bak bunun hesabını size sorarlar. Etmeyin, eylemeyin dediler. Dinlemediniz. Suçlu suçsuz demediniz. Hani şu meşhur bir olay var ya. Ya sporum var, spora gideceğim, spora gideceğim, hadi anlat anlat. Mahkemede hakim arkadaş ben spora gideceğim, anlat anlat hadi. Yani bekletme beni diyor adama. Bu adam suçsuz günahsızsa bunun hesabı bak işte. Şikayet ediyorlar sizi. Bir bir sizden alacaklar. Bu zamana kadar ne kadar birikmişiniz varsa, ne kadar malınız mülkünüz varsa, eviniz, arabanız varsa artık bunlara tazminat olarak ödemek için belki de onları alırlar. Olur mu olur yani. Bence üzerinizden çıkartın. Ebenize dedenize verin yani. Ha demedi demeyin. He peki yarın öbürsü gün kasada para kalmazsa bu tazminatları nereden ödeyecekler? Sen alkış tutuyordun ya. Ne güzel zulmediyorlar diyordun ya. Oley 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 diyordun ya. Ha, işte vergini artıracaklar. Sana kitleyecekler. Öyle alkışlamak yok. Alkışlarken sıkıntı yapmadın. Düşünmedin. Bunlar suçsuzdur demedin. Ya şimdi bak vergiyi yükseltecekler. Diyeceksin ki ya niye bana bu kadar doğalgaz faturası geldi? Reis de çıkıp diyecek ki kardeş ne yapalım ya, bilmeyerek insanlara zulmetmişler de. Onların tazminatlarını ödemek zorundayız. Düşündürücü. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonundayız. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir kusurumuz olduysa affola, hakkınızı helal edin, başınızı şişirdik. Dünkü videomuzun bildirimi gelmediyse izlemeyen kardeşlerim buradan izleyebilir. Videolarımızı beğenerek bize destek olabilirsiniz. Kendinize möhkem bakın. Sıfatınızdan gülücük eksik olmasın. Allah'a emanet olun. İnşallah yarın görüşürüz.